Öğretmen sendikaları hükümetin öğretmen sayısını 3000 azaltarak tasarruf yapma planına tepkili. Ülkede din dersinin kapsamının genişletilmesine yönelik tartışmalar da sürüyor.
1 milyon 300 binin üzerinde öğrenci 12 Eylül'de ders başı yaptı. Ancak eğitim konusu hem Yunan kamuoyunda hem de Yunan parlamentosunda tartışılmaya devam ediyor. Hükümet eğitimde köklü değişikliklere hazırlanıyor. Hükümetin üzerinde çalıştığı en temel değişikliklerin başında din dersinin içeriğinin değiştirilmesi geliyor. Din dersinin sadece Hristiyanlığı anlatan bir ders olmaktan çıkarılıp farklı dinler hakkında bilgi veren bir genel dinler bilgisi dersi olması hedefleniyor. Bir sağ parti olan koalisyon ortağı ANEL ve ana muhalefet partisi Yeni Demokrasi başta olmak üzere muhafazakar partilerden ve kiliseden bu değişime tepki var. Hükümetin bir başka değişim hedefi ise ortaokullarda sınav sisteminin değiştirilmesi ve öğrencilerin sadece bazı temel derslerden sınava tabi tutulması, meslek liselerine ağırlık verilmesi, üniversiteye giriş sisteminin okul başarısı göz önünde tutulacak şekilde değiştirilmesi gibi değişiklikler de gündemde. Hiçbir özel üniversitenin bulunmadığı Yunanistan'da özel üniversitelerin açılması ise merkez sağdaki ana muhalefet partisi Yeni Demokrasi'nin talepleri arasında.
Yunan eğitim sistemi içerisinde köklü değişikliklerin yapılması gerektiği işaretini hep veren bir partiydik. Eğitim Bakanlığı'nın yapmak istediği değişiklikler birkaç boyutta olacak. Örneğin okulların bir sınav merkezi olmaktan kurtulup gerçek eğitim yuvasına dönüşmesi. Bu da nasıl olacak? Örneğin ortaokul ve liselerde öğrenciler sadece seçilecek olan temel 4 derste sınav verecekler. Bu da çocuklarda bir yarışmaya, not avcılığına falan dönüşmemesi amaçlanıyor burada. Özel üniversitelerin açılmasına muhakkak ki karşı değiliz. Fakat özel üniversiteler açıldıktan sonra devlet üniversitesinin kalitesinin düşmemesi için de elimizden geleni yapmamız lazım.
Saat 2'ye kadar eğitim yapan okulların ders saatinin 13.15'e kadar sürecek şekilde ders sayısının azaltılması, bunun yerine 15.30'a kadar sürecek etüt saatlerinin koyulması da hükümetin eleştirilen planlarından biri. Bu yolla hükümet öğretmen sayısını 3000 azaltarak tasarrufta yapmış olacak. Öğretmenlerse tepkili.
Τώρα, όσον αφορά τα προβλήματα που έχουμε στην Ελλάδα, όπως ξέρετε, τα τελευταία 7 χρόνια με την οικονομική κρίση έχουμε πολύ σοβαρό πρόβλημα με το προσωπικό.
Son yıllarda ekonomik kriz nedeniyle öğretmen sayısında yetersizlik yaşanıyor. 35 binin üzerinde öğretmen emekli oldu. 7 yıldır emekli olanların yerine neredeyse hiç yeni öğretmen alınmadı.
Δηλαδή, ενώ πάνω από 35.000 εκπαιδευτικοί συνταξιοδοτήθηκαν,
Okullarda büyük eksiklikler var. Bir öğretmen çok sayıda okulda görevlendiriliyor.
δεν έχει διοριστεί σχεδόν κανένας για 7 χρόνια.
Eksiklikler bu şekilde çözülmeye çalışılıyor.
Αυτό δημιουργεί ασφυκτική κατάσταση στα σχολεία, μεγάλες ελλείψεις, σοβαρά κενά, τα οποία οι κυβερνήσεις προηγούμενες και πρόβλημα με το προσωπικό.
Öğretmenlerin ders sayısı arttırıldı. Vekil öğretmenler senelerdir kadroya alınmıyor. Öğretmenlerin mali şartları da kötüleşiyor. Krizde gelirimizin %40'ını kaybettik. Okullara ayrılan bütçeler de %67 oranında azaltıldı.
Δηλαδή, ενώ πάνω από 35.000 Συνταξιοδοτήθηκε.
Yunanistan krizden çıkabilmek için eğitimli iş gücüne ihtiyaç duyarken eğitimin kalitesinin düşmesinden endişe ediliyor.
Malumunuz Batı Trakya'daki Türk toplumu yıllardır eğitim alanında sorunlar yaşıyor. TRT Atina temsilcisi Derya Özcan, SYRIZA Milletvekili Mustafa Mustafa ile bölge insanının taleplerini ve sorunların çözümüne dair atılan adımları konuştu.
Yaklaşık 7.000 Türk öğrencinin bulunduğu Batı Trakya'da azınlık yıllardır eğitimin kalitesinin artırılmasını talep ediyor. Bölgede Türkçe eğitim veren ortaokul ve lise düzeyinde sadece 2 azınlık okulu bulunuyor. Yeni azınlık okulları açılması talebinde Yunan yetkililer göz ardı ediyor. Ayrıca bölgede azınlığın ana dilinde Türkçe eğitim veren anaokullarının olmaması ve anaokul eğitiminin 2006 yılından beri zorunlu olması bir başka sorun yaratıyor. Hemen hemen her köyde bulunan azınlık ilkokullarından 9'unun yeterli öğrenci sayısı olmaması sebebiyle kapatılması da tepkiye neden oluyor. Hükümet Yunanistan genelinde öğrenci sayısının az olduğu okulları tasarruf nedeniyle kapatırken Batı Trakya'daki azınlık okulları da bu politikadan etkileniyor. Selanik Özel Pedagoji Akademisi SÖPA mezunu öğretmenler bu uygulamaya tepkilerini göstermek amacıyla çarşamba günü dersleri boykot etti. Aynı gün Doğu Makedonya Trakya Eyalet Eğitim Müdürlüğü'nün önünde de bir protesto gerçekleştirildi. Hükümet ise bazı okulların kapatılarak diğer okullarla birleştirilmesinin eğitim kalitesinin artırılması için bir fırsat olduğunu söylüyor.
Okulların kapanması sorunu bizim bir geleneğimiz, çünkü toplumsal yapımız gün geçtikçe daralıyor. Bir sürü köy haritadan silindi, bir sürü köylerimiz çok küçüldü, bir sürü insanımız göç etmek zorunda kaldı. O açılardan okullardaki öğrenci sayımız azalıyor. Bunu biz bir kendi kaderimize ağlamadan bir neden olarak görmememiz gerekiyor. Daha ileri bir aşamaya geçmek için bir neden olarak görmemiz gerekiyor. Bunu da bizim altı sınıflı güzel çağdaş azınlık okullarına yetiştirmemiz, dönüştürmemiz gerekecek. Çünkü bugün yapılan konuşmalarda da altı sınıflı okullarda hemen İngilizce de başlayacak, bilgisayar sistemleri de getirilecek.
Tüm sorunlara rağmen azınlık öğrencilerine Yunan devlet üniversitelerinde binde 5'lik özel kontenjan tanınması, her yıl geciken Türkçe kitapların bu yıl zamanında öğrencilere ulaşması gibi olumlu gelişmelerde dikkat çekiyor. Bölgenin ileri gelenleri de eğitim kalitesinin artırılması için velilere çağrıda bulunuyor.
Kendi içimizdeki diyaloğu artırmamız gerekiyor. Mevcut eğitim kadromuzla, anne babaların örgütlü bir ifadesi olan encümenlerle, okul aile birlikleri kuruluşumuzla bizim bu sohbeti yapmamız gerekiyor. Bizleri dinleyen, her söylediğimize kulak veren bir Milli Eğitim Bakanlığı olduğu inancındayız. Ve bu açılardan kendi içimizdeki bu süreçleri kısaca bir sürede tamamlayıp ciddi taleplerle, ciddi önerilerle eğitim sistemimizi daha ileri aşamalara götürmek için bir uğraşıya, bir çabaya, bir mücadeleye girmemiz gerekiyor.